Asuman'ın maaşına yüzde on dokuz, Derya'nın ise yüzde otuz altı zam yapıldığında bu kişilerin maaşları eşit oluyor. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Maaşlar zam yapıldıktan sonra şöyle şu yüz x olsun. Asuman'ın maaşı zam yapıldıktan sonra yüz on dokuz x olur. E, Derya'nın maaşı yüz y olsun. Zam yapıldıktan sonra yüz otuz altı y olur ki bunlar eşitmiş. yüz on dokuz x eşittir yüz otuz altı y ise e, buradan Asuman ve Derya zam yapılmadan önceki maaşları toplamı dokuz bin. Şuranın toplamı dokuz binmiş. Yani sıfırları silersek x artı y buradan iki sıfır sildiğimiz için dokuz binden de iki sıfır sildiğimizde doksandır deriz. Ee, bizden istenen şey Derya'nın maaşının yani y'nin yüz y'nin kaç olduğu sorusunun cevabıdır. O zaman burada şöyle yapalım. yüz on dokuz ve yüz otuz altıyı sadeleştirebiliyorsak sadeleştirebilelim. Bu da şunları on yediye bölersek burası yedi x, burası da on yediye yüz otuz altıyı böldüğümüzde sekiz kere vardı, sekiz y yapar. Yani buraya sekiz k dersek bu da yedi k olur. Toplam on beş k doksana eşitse k buradan altı olur. K altı ise yedi K değeri kırk iki olur. yüz y isteniyor. Bu da iki sıfır atarsak dört bin iki yüz. Doğru seçenek K'dır.